Değerli öğrenciler merhaba. Şimdiki dersimizde yedinci sınıf sosyal bilgiler birinci ünite birinci konu olan iletişime başlıyorum konusunu ele alacağız. Burada iletişimin temel kavramları üzerinde duracağız değerli arkadaşlar. Konumuz gördüğünüz gibi tek sayfalık bir konu, oldukça kısa, genelde temel kavramlardan oluşan bir konu. Şimdi konumuzun ilk tanımı iletişim nedir? Değerli arkadaşlar, iletişim duygu, düşünce ve bilgilerin, bakın buraya dikkat edin. Duygu, düşünce ve bilgilerin, yani sadece insanlar e, konuşmalarıyla ya da işte göz temasıyla ya da mimikleriyle, jestleriyle, ki bu kavramları göreceğiz daha sonra. E, bunlarla arkadaşlar sadece bilgilerini değil, aynı zamanda duygularını da ne yaparlar? Karşı tarafa aktarırlar. O yüzden duygular da iletişimin bir parçasıdır diyoruz. İletişim duygu, düşünce ve bilgilerin alışverişi olduğu için toplumsal bir süreci de ifade etmektedir değerli arkadaşlar. Toplumsal bir süreci de ifade etmektedir. Şimdi konuşmamız, susmamız, yüz ifadelerimiz ki bu, biz bunlara daha sonra mimik diyeceğiz. Oturuş biçimimiz, bunların hepsi daha birçok şey arkadaşlar iletişimin bir parçasıdır diyoruz. Sadece konuşmak iletişim değil demek ki, aynı zamanda beden dili hareketleri de arkadaşlar e, komple bir bütün halinde iletişimin bir parçasıdır. Doğru bir iletişim nerede başlıyormuş değerli arkadaşlar? Ailede başlıyormuş bakın. Biz ilk konuştuğumuz kelimeleri kimlerden öğreniyoruz? Ailemizden, anne babamızdan öğreniyoruz. Sonra çevremizden, zaman e, zamanla e, çevreye doğru açıldığımız için arkadaşlar e, dilimizin gelişimi çevreyle beraber devam ediyor. Ama başladığı nokta ailedir. Ailede başlar, sosyal çevrede devam eder ve gelişir diyoruz. Evet. Peki iletişimin unsurları nelerdir? Yani bir e, şeyin iletişim olarak sayılabilmesi için neler gerekiyor? Buna bakacağız değerli arkadaşlar. Bir kere kaynak, alıcı, ileti yani mesaj, kanal ve dönüt gibi farklı beş unsurdan meydana gelir iletişim arkadaşlar. Kaynak dediğimiz konuşmacıdır aslında. İletinin yani mesajın ilk çıktığı yerdir. İletiyi gönderen kişi topluluk ya da kuruluş olabilir diyoruz arkadaşlar. Bunu da konuşmacı olarak somutlaştırabiliriz.
İkincisi alıcı. Biz buna dinleyici de diyebiliriz değerli arkadaşlar. Kaynağın iletiyi hedef olarak, yani mesajı hedef olarak seçtiği kişi. Kime mesaj ulaştırmaya, ulaştırmayı hedeflemişse o alıcıdır arkadaşlar. Yani dinleyicidir. Topluluk ya da kuruluş veya birey e, dinleyici kitlesi olabiliyor değerli arkadaşlar. Üçüncü olarak ileti, diğer adıyla mesaj. Kaynak, kaynak tarafından aktarılan bilgi, tutum ve davranıştır. Bilgi, tutum ve davranış. Bütün bunların hepsi arkadaşlar bir bütün halinde mesaj olarak, yani ileti olarak adlandırılır. Dördüncü olarak iletinin, yani mesajın aktarılmasında kullanılan yöntem. Biz buna kanal diyoruz arkadaşlar. Kanal olarak adlandırılıyor. Konuşmacının sözleri, örnek olarak verecek olursak arkadaşlar, konuşmacının sözleri kanaldır. Bakın e, kanal dediğimiz şey neydi? İletişimin yöntemiydi. Yani biz iletişimi sözlü olarak mı gerçekleştiriyoruz? Yani konuşarak mı? Yazılı olarak mı gerçekleştiriyoruz? Yani mesaj göndererek mi ya da mektup yazarak mı? Ya da sözsüz iletişim mi kuruyoruz? Yani jest ve mimiklerimizi mi mesela kullanıyoruz? Ya da bir ıslık mı çalıyoruz mesela? Bunlar da hep beraber ne oluyor? Sözsüz iletişim oluyor baktığımızda. İşte kurduğumuz iletişim yöntemi arkadaşlar bize kanalı ifade ediyor diyoruz. Son olarak dönüt, diğer adıyla geri bildirim var arkadaşlar. Biliyorsunuz mesajın karşı tarafa ulaşması iletişim olarak adlandırılıyordu. Şimdi mesaj karşı tarafa ulaşıyor mu ulaşmıyor mu bunu bilme, bilmemizle alakalı olan, bilmemizle ilgili olan süreci arkadaşlar biz ne diyoruz? Geri bildirim diyoruz. Bu süreç iletinin alıcı tarafından alınıp alınmadığını kapsar. Bunu test ederiz yani bu aşamada arkadaşlar. Dinleyicilerin yapılan konuşmadan duygulan, e, duygulanarak konuşmacıyı alkışlana, alkışlamaları bu bir dönüttür. Konu, e, konu anlatımından sonra sorulan soruya cevap verilmesi yine arkadaşlar geri bildirimdir diyoruz. Ya da kafa sallama, böyle anladım ya da anlamadım gibi şekil, şekillerde kafa sallama da arkadaşlar bir dönüt olarak sayılabilir. Sözlü iletişime konuşmak, sözsüz iletişime jest ve mimikler, beden dili veya ıslık veya başka yöntemler, sözün e, kullanılmadığı başka sözsüz yöntemler arkadaşlar yine sözsüz iletişim içerisindedir. Yazılı iletişim ise mesaj veya mektup yazmak şeklindedir. Şimdi bir başka kavramımız daha var arkadaşlar. İletişimle alakalı temel kavramımız empati. Diğer adı duygudaşlık diye geçer.
Yani atalarımız buna ne diyordu? Halden anlamak diyordu değerli arkadaşlar. İnsanların e, halinden anlamaya biz aslında empati diyoruz. Kişinin kendini başka kişinin, başka birinin yerine koyarak onun duygu ve düşüncelerini anlamaya çalışmasıdır. Duygu ve düşüncelerini anlamaya çalışmasıdır bakın. Ben onun yerinde olsaydım ne yapardım, ne düşünürdüm gibi sorular arkadaşlar aslında empati ile alakalı süreçlerdir. Yani empatiyi ifade eder. Örneğin Nasrettin Hoca'nın bir fıkrası var. Ne diyor? Nasrettin Hoca bir gün eşeğinden düşer ve acıyla kıvranır. Hocanın başına toplananlar hemen bir doktor çağırın diyerek bağırışırken hoca bana doktor değil eşekten düşmüş birini bulun diye bağırır. Dolayısıyla da burada arkadaşlar e, onunla aynı duyguları daha önce yaşamış biri varsa onun halinden anlayabileceğini Nasrettin Hoca ne yapıyor? İfade ediyor. İşte buna biz empati diyoruz. Daha sonra bunu arkadaşlar e, ben dili konusu, konusu içerisinde tekrar e, örneklendireceğiz, ele alacağız. Son kavramımız ön yargı kavramı. Bir kimse veya bir şeyle ilgili olarak belirli şart, olay ve görüntülere dayanarak önceden edinilmiş olumlu veya olumsuz yargı olarak tanımlanabilir değerli arkadaşlar. Bu maçı kesin Trabzonspor kazanacak dediğin zaman işte arkadaşlar ya da Trabzonspor o takımdan daha iyi bir takım dediğin zaman işte bunlar ne oluyor bakın, ön yargı oluyor. Belki de diğer takım daha iyidir. Ya da işte kadınlar araba süremez dediğin zaman ya da kadınlar otobüs süremez, tır süremez, kamyon süremez gibi ifadeler, bunlar ne oluyor bakın arkadaşlar? E, cinsiyetle alakalı ön yargılar olabiliyor. Ya da e, Japonlar çalışkandır dediğimiz zaman da arkadaşlar orada gördüğümüz Japon film, filmlerinden etkilenerek ne yapıyoruz? Biz onlarla ilgili bu şekilde bir ön yargıya sebep olabiliyoruz. Bizde böyle bir ön yargı oluşabiliyor. Ön yargılı bir tutum sergilemek, konunun gerçek yönünü tespit etmeden bir kanıya varmak ve değerlendirme içine girmek iletişimimizi zedeler. Diyor ki ön yargı arkadaşlar iletişim açısından olumsuz bir durumdur. Ee, olumlu ön yargılar da vardır değil mi? Bir insanla ilgili gördüğümüzde kafamızda olumlu duygular oluşabilir, olumlu düşünceler oluşabilir. Ama bu da yine arkadaşlar iletişim açısından olumsuzdur. Belki o insan tam tersi bir insandır. Ee, dolayısıyla da arkadaşlar karşılaştığımız ilk durumlarla ilgili kafamızda oluşan o peşin düşüncelere biz ne diyoruz? Ön yargı diyoruz. E, toplumumuzda arkadaşlar e, günlük hayat içerisinde iletişimimiz sırasında devamlı karşılaştığımız durumlardır aslında.
Arkadaşlar konumuz bu şekilde. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Başarılar diliyorum. Hoşça kalın.